Semacığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Ay, çok ikinci kez. Canım benim, ikinci kez yüzünü görüyorum. Hayatımda ilk defa yüzünü görmeden aldığım hamilem. Hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuk? Merhaba. Nasılsınız? Nasıl geçti yolculuk? İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Amerika Sağlık İstatistik Merkezi'ne göre her yıl yaklaşık 40 bin yabancı anne adayı bebeklerinin doğumunu Amerika'da yapmayı tercih ediyor.
Amerika yasalarına göre burada doğan herkes Amerikan vatandaşıdır. Doğduğu an, göbek kordonu kesildiği an Amerikan vatandaşı. Hemen hastane evrakları hazırlar. Ertesi gün belgeler verilir.
Her yıl yüzlerce Türk anne adayı da bu amaçla Amerika'ya geliyor.
Hadi gel bakalım, arabamız burada. Buyurun. Murat ya.
Biz babasıyla onun hayatı daha güzel olsun diye Amerika'da doğumu tercih ettik. Her şey Bera için. Onun için bu fedakarlıklara katlandık. 10.000 kilometre yol geldik.
Çocuğumuzun ismi Bera. Eşim buldu ismi. Ben de çok beğendim. Cinsiyeti de erkek. Şu anda da sağlıklı. Amerika eğitim alanında, sağlık alanında, ticari alanda gelişmiş bir ülke. Bizim ülkemiz de gayet gelişmiş. Fakat Amerika diğer ülkelere açılma açısından daha kolay olacağı için çocuğumuzun eğitimi, sağlık ile ilgili, ileride Allah korusun doğabilecek olumsuz durumlar ile ilgili ve kendimiz de ticaret yaptığımız için ticari anlamda diğer ülkelere açılımımızın daha kolay olabilmesi için Amerika'yı tercih ettik. Şu an buradayız ve Allah'ın izniyle çocuğumuz da hem Amerikan vatandaşı hem Türk vatandaşı olacak.
Dilber'in son haftası. Artık <laughs>
Hiç öyle gibi durmuyor. Gerçekten.
Bitti.
Bir hafta sonra bakalım.
Bak.
Dilber Gümüş ben. Ankara'da yaşıyorum. 29 yaşındayım. İşte bir kız çocuğum. İnşallah gelecek bir de erkek çocuğum var. Neden Amerika'yı seçtim? Çocuklarıma fırsat tanımak istiyordum. Çünkü büyük bir vizyon. Amerika'da doğmak, buranın vatandaşı olmak, İstanbul'a, Ankara'ya döndüklerinde, Türkiye'ye döndüklerinde daha farklı şartlarda yaşamalarını istediğim için burayı tercih ettim. Burada doğum yapmam aslında birçok kişinin fikriydi. <laughs> Yani keşke kızımda da olabilseydi.
Amerika'ya doğum yapmaya gelenlerin başında Ruslar, Çinliler, Güney Koreliler ve Meksikalılar geliyor. Amerika'da doğanların vatandaş olabilme olanağı ayrı bir turizm sektörü oluşturmuş durumda. Amerika'da doğum yapmak isteyenlere yardımcı olan bazı şirketler ailelere 20 ila 100 bin dolara kadar ücret karşılığında hizmet sunuyor. Bu ücrete hastane, konaklama ve diğer masraflar da dahil.
Hadi sen aç evini.
Öyle mi yapayım?
Gir bakalım.
Demlik çok önemli. Gerçekten Amerika'da bunu bulmanız mümkün değil. Mehtap Yalçınkaya ben. Şirketimin ismi Doğum İçin Amerika. Bugün siz de şahit oldunuz. Hamilemizi aldık, hemen doktora götürdük. Anneden önce bebek kontrol edildi. Uzun bir yol aldı bu bebek. Herhangi birine kendi geldiyse bu süreç biraz daha yavaşlayacak, hemen gidemeyecek, birkaç gün araştıracak veya onların aldığı riskler bunlar. Veya ayarladım doktorumu, buldum hastanemi deyip geldiğinde bile çok da kolay değil. 2008 yılından beri ben açıkçası saymıyorum. Benim için adet çok önemli değil. Ailelerle kurduğum ilişki çok önemli. Sanırım yılda 30 aile aldığımı düşünürsek 300'ün üzerinde oldu artık. Mom.
Çok rahat, çok sakin ve huzur dolu. Yaklaşık 4 saatlik bir çalışma sonrası <laughs> ekiple birlikte çok rahattı yani. Hiç sıkıntısız oldu ya. Çok şükür sağlıklı aldım kucağıma.
Ailelerin Amerika'da doğum tercihlerinin bir başka nedeni de kendileri için de göçmenlik fırsatı olabilmesi. Amerikan vatandaşı olarak doğan bebekler 21 yaşına geldiklerinde anne babalarına Amerika'da yaşama ve çalışma izni veren, daha sonra da vatandaşlık yolunu açan yeşil kart başvurusunda bulunabiliyor.
Sonuçta ben inşaat mühendisiyim, eşim mimar. Biz sadece Ankara'da ya da Türkiye'de iş yapan kişiler olmak istemiyoruz. Bizim vizyonumuz geniş. Tüm dünyaya açılmak istiyoruz. Yani eşim tüm dünyada tanınan bir mimar olmak istiyor ve onun o gözlerinde öyle olacağını da görüyorum. O yüzden bu belki çocuğumuz vesilesiyle olacak, belki bu attığımız adım vesilesiyle olacak. Belki uzun yıllar sonra biz de buraya yerleşiriz. Buradan hem ülkemizi tanıtırız, hem Amerika'ya katkı sağlarız.
Ancak ABD topraklarında doğan bütün çocuklara vatandaşlık hakkı verme uygulamasını kaldırmak ve aile kaynaklı göçmenliği azaltmayı hedefleyen Başkan Donald Trump, çocuklarını bundan sonra Amerika'da dünyaya getirmek isteyen ailelerin planlarını boşa çıkarabilir.
Now they're saying I can do it just with an executive order. Now, how ridiculous.
Biz dünyada bir kişinin gelip bebek sahibi olup o bebeğin Amerikan vatandaşlığının tüm haklarından faydalandığı tek ülkeyiz.
We're the only country in the world where a person comes in, has a baby, and the baby is essentially a citizen of the United States for 85 years with all of their It's ridiculous.
Bu çok saçma ve sona ermeli.
It's ridiculous. And it has to end.
Trump eğer hedeflediği yasaları kongreden geçirmeyi başarabilirse, aileler yine doğumla vatandaşlık alabilmek için Kanada'ya yönelebilir.
Mom.